Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında patatesli tepsi kebabı yapıyoruz. Bildiğimiz gibi bütün patatesleri ben doğradım. Şöyle dilimledim, zaten bilinen şeyler. Altına yağ sürdüm, üstüne patateslerimi ekledim. Videom uzamasın diye şimdi kıymalı harcımıza geçelim. 400 gram dana kıyma ekledim kaseme. Soğanlarımı ekledim. 2 tane soğan doğradım. Kapya biber, yeşil biber ve çarliston ince doğradım. Her birinden 2 dal doğradım canlar. 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. 2 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ve yarım çay kaşığı da tuz ekliyorum. Hemen yoğuralım. Tepsime getirdim. Yaptığım harcı ekliyorum. Canlar, ben tuzunu biraz az koydum. İsteğe bağlı. Siz biraz daha azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz damak tadınıza göre. İyice düzeltelim böyle. Şöyle çizgilerimizi çekelim canlar. Kızdırdığımız tereyağımızı da üstüne ekleyelim canlar. Çünkü içine koymadık. 4 yemek kaşığı tereyağı kızdırdım. İstediğiniz şekilde de biberlerinizi, domateslerinizi ekleyebilirsiniz canlar.
Sarımsaklarımızı da ortasına ekleyelim canlar. Sarımsaklara da biraz tereyağı ekleyelim. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 su bardağı sıcak su ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum canlar. Bu da üstüne gezdireceğim ben. Yaptığım sosu da üstüne gezdirelim. 180 derecede 50 dakika pişmesi yeterli olacaktır canlar. Evet, tepsi kebabımız tamamlandı. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.